iki sıfır iki bir A Himera Jabi Xe A, Jabi Xe A. Beni yok ediyor yarınlar ve başarmak istedikçe geçip giden asırlar. İnsanları tanımam ki artık fazla uzaklar. Büyük hayalleri olan küçük çocuk da tanırlar. Uğrar hayatına bir gün şu davetsiz konuklar. Bir cinayet gibiydi aşk, yok edilmiş kanıtlar. Sanıklardan yanaydı da güvendiğim tanıklar. Bir melek gibiydim ama yakılmıştı kanatlar. Ve karalı sayfalardan taşıyordu şiirler. Ruhum gökyüzünde şimdi, altında tüm şehirler. İnsanlarsa bu gezegen için fazla iyimser. Burada ebedidir hüzün, geçicidir sevinçler. Hayat denen şey aslında korkutucu tiyatro. Bir bombayla bebek öldürür alçakça senaryo. Sanki dünya günahlar için büyük bir düello. Buzullar gibiydi artık güvenler de eriyor. Artık burada esmez oldu özlediğimiz yerler. Cesetler ve yıkılan hayaller dolu yerler. Bir bedenden fazlasına ait oldu tenler. Kafalarda cevapsızdır sorular nedenler.
Nedenler, nedenler.
Hayat sorulması gereken sorularla dolu. Sormaktan çekinme. Haha. Bıraktım yaşamayı fiilen. Kapat gözlerini biraz nefes al ve dinlen. Kaplanmıştı gökyüzü ve kalplerimiz kinlen. Bir evreni yakabilir içimdeki öfkem. Artık sevgi gözükmüyor çamurdan ve kirden. Kurtulmalı zihnim bolca karanlık ve sisten. Aç ellerini Tanrı'ya ve son gücünle seslen. Müzik senin kılıcındır, geçmelisin serden. Kanında yok insanın doymak. Petrol için savunmasız çocukları vurmak. Biraz para için canını verecek ahmak. Doğruluklar cesarettir, tüm insanlar korkak. Görüyorsun tüm insanlar raydan çıktı, evet bu yüzden de kalemimi saydam. Olmalıya yoksa can çekişir her bir parçam. Düzen ile savaşırım, ölürüm de kaçmam. Karamsarlık derinlerimde bir yerde casus. Haksızlık hüküm sürerdi, insanlar da sus pus. Neden dünya sert bir o kadar korkunç? Yoksa yaşanılanlar sadece bir kabus mu? Yaşanılanlar bir kabus mu? Yaşanılanlar bir kabus mu? Yaşanılanlar bir kabus mu? Her şey gerçek. Fazlasıyla gerçek.